Makineyi alan arkadaşlarımız böyle aldık. Sonra bunun başlığını takacağız. Azaltarak, yani azdan çoğa doğru giderek keseceğiz.
Ama güzelmiş. Pahalıydım ya. Ama Antep fıstıklı canım çekmişti onu. Sonradan dedim onu deneyelim. Güzel. Tamam, onu şey yaparım.
Ya Allah seni. Aferin.
Şuraları alıyorum. Biraz enseyi daralttım. Şimdi makas üzeri kes, tarak üzeri kesmemdeki amacım tamamen sıfırlamak istemediğimden, tamam mı?
Evet, güzel. Kız, mutlu musun kız? Şimdi iyi değil mi?
Yıl sonu etkinlikleri kapsamında ustalık belgesini almaya hak kazanmış kursiyerlerimle beraber bugün burada bulunmamızın amacı engelli arkadaşlarımıza moral motivasyonu sağlamak, saç kesimi, şekillendirilmesi, boyanması, makyaj ve benzeri işlemler insanlar üzerinde motivasyon artırıcı, terapi etkisi yaratan işlemlerdir. Biz de bugün arkadaşlarımızı mutlu ettiğimize inanıyoruz. 5 kursiyerlerimle beraber geldim. Diğer arkadaşlarımız hani sayı olarak az oldukları için engelli arkadaşlarımızın 5 kursiyerlerimize gelmek yeterli oldu. Bugün burada hizmet vermekteyiz. Kursiyerlerimiz 760 saatlik eğitime tabi tutuldular. Bu eğitimden sonra ustalık belgesini almaya hak kazandılar. Onun için çıraklık eğitim merkezlerine gidip ustalık belgesini alacaklar inşallah. Ustalık belgesini aldıktan sonra buraya gelen bütün arkadaşlarımız ve gelmeyen arkadaşlarımızın hepsi işletme açabilecek kapasiteye sahipler.
Kafanı kaldırır mısın yukarıya?